Dünyada benim üretmiş olduğum multivitaminin benzeri yok. Diğer firmalar multivitamin üretirken ne yapıyor? Multivitamin mesela biz üretmişiz multivitamin içinde ne var bir bakalım. Kuşburnu ekstraktı, çemen ekstraktı, spirulina ekstraktı, moringa ekstraktı, Kore ginsengi, çentiyan, çoban çökerten, elarcin. Bunların hiçbirisi hiçbir firmanın ürününde yok. Ekstra. Çitre, B8 vitamini, E vitamini, B3 vitamini, E vitamini, B5, D3, K2, B1, sahil çamı ekstraktı, amino asitler, glutamin, lizin, sistein, lözin, orientin vesaire vesaire. Folik asit, biyotin, vitamin B12, selenyum. Tamam, şu aşağıda son saydığım vitaminler diğer firmalar da üretiyor. Ama bitki ekstraktı bizim koymuş olduğumuz şu ekstradan kuşburnu ekstraktı, çemen kan için, spirulina vitamin mineral enzim deposu, moringa vitamin mineral enzim deposu, Kore ginsengi, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için ginsenzoidler içerir. Ginsenzoidler zirtulin harekete geçirir. Zirtulin mitokondrini çalıştıran nikotin amid adenin dinükleotidi harekete geçirir. Mitokondri yani 50 yaşındaki 60 yaşındaki adam 20 yaşındaki gibi enerjik hale gelir. Bu nedenle ginseng halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için. Çentiyan iştahsızlık, halsizlik için. Çoban çökerten halsizlik, dermansızlık, yorgunluk ve cinsel yetersizlik için. Yani bizim yapmış olduğumuz aslında normal değil, deli işi. Benden başka böyle bir ürün üreten dünyada firma var mı? Yok. Ekstra güçlendiriyoruz. Ama ekstra para almıyoruz. <laughs>